Merhabalar arkadaşlar. İlginç hayvanları seviyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Hazır olun çünkü şimdi size saiga antilopunu tanıtacağım. Bu eşsiz yaratıklar Orta Asya'nın bozkırlarında yaşıyor. En dikkat çekici özellikleri ne mi? Tabii ki şu sıra dışı soğan gibi burnu. Bu burun sadece görünüş için değil, aynı zamanda tozu filtrelemelerine ve yazın serin kalmalarına yardımcı oluyor. Saiga antilopları inanılmaz hızlı koşuculardır. Saatte seksen kilometre hıza ulaşabilirler. Bu, bu bir maratonu otuz dakikadan kısa sürede koşmak gibi bir şey. Ama onlar sadece hızlı koşucular değiller. Saygalar, bitkilerle beslenerek ve yaşam alanlarının dengesini koruyarak ekosistemlerinde çok önemli bir rol oynarlar. Ne yazık ki kaçak avlanma ve yaşam alanlarının kaybı nedeniyle nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Bundan sonra antilopları düşündüğünüzde harika saygayı hatırlayın. Hayatta kalmak için özel bir buruna sahip doğanın hızlı kaçış ustası. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ilginç hayvan bilgisi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.